Umarım mutlusundur Nehir Hanım.
Anlamadım.
Anlamazsın tabii. Ben de birinin bu hale gelmesine neden olsam anlamazlıktan gelirdim. İkisini birden kuyruk sallayarak birbirine düşürmeyi başardın sonunda, tebrik ediyorum seni.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Nehir.
Ne saçmalıyorsun
Ne oluyor, ne yapıyorsun sen?
Nehir sakin ol, tamam.
sen?
Dur, ne yapıyorsun ya? Sakin ol sen de, ne yapıyorsun?
Gayet sakinim ben. Saçmaladığım falan yok. Her şey gözümüzün önünde olmadı mı zaten?
Dilara sus.
Küçük hanım bir Batu bir Yiğit, bir Batu bir Yiğit derken olayları bu hale getirdi işte.
Ne kadar fesatsın. Ben bir ona bir ona dönmüş falan değilim. Ama demek ki sen öyle görmek istiyorsun.
Benle ne ilgisi var kızım ya? Bütün okul farkında. Sen kimi kandırdığını sanıyorsun be?
Ne diyorsun sen ya?
Söylediğini ciddiye alma Nehir, boş ver. Gel sen.
Şöyle gel sen de öf.
Gel. Tamam.
Bu ne şimdi ya?
Şimdi bununla mı uğraşacağız ya?
Sen nasıl durabiliyorsun ya?
Ay inanmıyorum sana. Rezillik çıkartıyorsun, burada yapılacak iş mi?
Ya Nehir.
Ya Batu benim yüzümden bu halde yani, öyle mi?
Sonunda anlayabildin, tebrik ediyorum seni.
Dilara, niyetin ne senin, kavga çıkarmak mı? Ayıp ya.
Nehir Hanım'ın fönü bozulmazsa
O da olur. Senden korktuğumu mu sanıyorsun sen ya? Korkmuyorum, anladın mı?
Bırak Nehir, tamam ayrıl.
Nehir tamam, bırak.
Yapma şunu, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun sen? Kavganın sırası değil şimdi.
Ya rezalet çıkartıyorsun ya.
Hadi yürü.
Ya ölüyor herif ya.
Biliyorum, tamam.